Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Topcashback sitesinin verdiği 80 pound nasıl kazanılır onu göstereceğim. Geçen de video atmıştım. Şimdi daha detaylısını göstereceğim. Öncelikle aşağı koyduğum linke bastığınızda önünüze bu sayfa çıkıyor. Sadece e-mail bir de password giriyorsunuz. Benim kendi hesabımdan göstereceğim için buraya geçiyorum. E-mail, password girdikten sonra join free diyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Ben 45 pound kazandım. Sadece aşağıda yazanları yaptığımdan için. Öncelikle hesabınıza girdikten sonra yazdığınız e-postayı onaylamanız gerekiyor. E-postanıza gidip verify my e-posta diyorsunuz. Onaylanıyor. Ondan sonra profile gelip my profile diyorsunuz. Account detail dedikten sonra payout details diyeceksiniz. Burada bir tane BACS diyor. Bu BACS bilgisini doldurmanız gerekiyor görevleri yapmak için. Ben doldurduğum için bir daha diyeceğim. Update diyelim. Buraya kendi isminizi yazıyorsunuz. Bu sort code'a 6 haneli rastgele sayılar yazabilirsiniz, 6 tane. Account number'a da 8 tane sayı yazacağız. Sonra save diyoruz. Bunu görevleri yapmak için kullanacağız sadece. Bu paramız payable olduğunu, yani çekebileceğimiz duruma geldiğinde buradan tekrar update deyip Wise'de veya PEP'te açtığımız hesaptaki bilgileri gireceğiz ve paramızı oraya aktaracağız. Onun dışında hesabımız tamamlanıyor. Ondan sonra buraya yapmanız gereken, aşağıya açıklama yazacağım zaten bütün bu para kazanma sitelerini nasıl yapacağınızı. İlk baştakini gösteriyorum. Audible yazıp en üsttekini tıklıyoruz. Ve bunları yaparken İngiltere VPN'ini kullanmanız gerekiyor. Yani bir tane VPN ile girmeniz gerekiyor ödeme konusunda bir sıkıntı çıkmaması için. Buradan Get Cashback Now dedikten sonra karşınıza yine bir e-posta isteyecek. E-postanın şifrenizi oluşturuyorsunuz. Start Free Trial diyorsunuz. Burada da yazıyor zaten Free Trial 7 pound. Bunları yaptıktan sonra karşınıza kart bilgileri isteyecek. O kart bilgilerini Papara sanal kart kullanarak yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde çekim olmayacak. Ama yine de güvenmek istemiyorsunuz. Sanal kart limitinizi Papara'dan 1 lira yapabilirsiniz. 1 liradan fazla kullanamaz öyle bir şey olursa. Ayda sadece 1 lira çekebilir. Ki çekmiyor zaten. Hesabı oluşturduktan sonra, kart bilgisini geçtikten sonra tekrar buraya dönüyoruz. Bir 10 dakika 15 dakika içinde bu account kısmına paramız yansıyor. Ondan sonra o earning şeyi de kalıyor. Yani paramız yansıdıktan sonra gidip kartınızı iptal edebilirsiniz isterseniz. Herhangi buradan bir eksilme olmuyor. Bazı sitelerde mesela Bingo Port'ta sizden adres bilgisi istiyor. Bingo Port yazıyoruz. Bu Bingo Port'ta posta kodu, adres bilgisi falan istiyor. Onları bulmak için aşağı açıklama yine linkini koyacağım. Bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Best Randoms.
BingoPort'a girdikten sonra hesap profilinizi tamamen doldurmanız gerekiyor. My Account deyip bu adres bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Mesela sokak, şehir, telefon numarası, zip code dediği posta kodu. Yani bunları doldurduktan sonra çıkabilirsiniz BingoPort'tan da. Yine paranız buraya yansıyacak. Bu aşağı koyduğum açıklamadakilerin hepsini yaparsanız yaklaşık 80 pound kazanacaksınız arkadaşlar. Bende 45 pound var çünkü ben Coinbase'i yapmadım. Coinbase yaklaşık 30 pound veriyor. Benim Coinbase'te hesabım olduğu için yapamadım daha doğrusu. Ama sizin eğer Coinbase'te hesabınız yoksa buraya Coinbase'e girip Get Cashback Now dedikten sonra hesap oluşturup bir 30 liralık hacim yapmanız gerekiyor. Yani Coinbase hesabınıza 30 lira atıp geri çekebilirsiniz. Onun dışında gün içinde yine 30 pound hesabınıza yansıyacaktır. Peki paralar ne zaman kullanılabilir hale gelecek? Yaklaşık olarak 3 ya da 4 hafta arasında kullanılabilir hale geliyor. Ben yapalı 2 hafta oldu. Önümüzdeki 10 gün içinde parayı çekebileceğim. Çektiğim zaman yine sizlere şey yaparım. Videosunu gösteririm nasıl çektiğime dair. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Siteye çok kullanım var. Gittikçe yeni siteler açılıyor. Yeni siteler açıldıkça ben açıklama ekleyeceğim.